İşte Survivor'ın unutulmaz anları. Birazdan nedir ne değildir de.
Modeller, iş adamları ve tasarımcılar bu kez lösemili çocuklar için bir araya gelmişler ve İzmir'de muhteşem bir defileye imza atmışlar. Podyuma çıkan kıyafetlerin açık artırmada satıldığı o şık organizasyonun sürpriz ismi ise Wilma Elles. Namı diğer Carolina olmuş. Gecenin detayları.
Yardımseverler bu kez lösemili çocuklar için buluştu. Gecenin en ateşli elbisesini Wilma Elles taşıdı.
Sigue, palomo querido, sigue tu buena vida. Ay, palomito querido, sigue tu buena vida.
Ünlü oyuncunun sevgilisi açık artırmada ateşli elbiseyi kimselere kaptırmadı.
yirmi bin. Bravo. yirmi bin lira.
Çağla Şıkel bir günde oğullarına hasret kaldı.
İnşallah kavuşacağız.
Ayşe Hatun Önal podyumda neden yürüyemediğini açıkladı.
Gerçekten yürüyemedim.
Ünlüler bu kez lösemili çocuklar için bir araya geldi. Hayırseverler dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne hasta konuk evi kazandırma projesinde buluştu. Defiledeki kostümleri ünlü modacı Ertan Kayıtken hazırlamıştı.
Herkes taşın altına elini soktu açıkçası ve bu şık geceyi hazırladık.
Buz ve ateş konseptini işleyen projenin en göz alıcı elbisesini Wilma Elles için tasarlamıştı Kayıtken.
Filmdeki karakter e, bence çok iyi oynuyor ama o karakterde bir insan değil, yardım meleği olarak bugün podyumda uçsun istedim.
Ünlü manken Tülin Şahin'i defile öncesi kuliste hazırlanırken yakaladık o gece. Defile İzmir'de olunca şehrin kızlarının güzelliğine laf etmeden de olmazdı hani.
Burası şey gibi ya, mer- güzelliğin merkez üssü falan gibi yani <laughs> Türkiye'nin yani <laughs> bütün mankenlere bak, güzel kraliçelere bak, hepsi yemin ederim şeyler İzmir'den çıkma.
Çağla Şıkel de bir yardım defilesinde yer almanın heyecanını yaşayan isimlerdendi.
Hem İzmir'deyiz. Ben çok uzun zamandır İstanbul dışına da çıkmıyordum, defilelere gelmiyordum.
Fashion Week'in de en gözdelerinden birisiydi bu yıl ünlü manken.
Adımımı attığında hakikaten oraya ait olduğumu hissettim ve her adımımın tadını çıkardım.
Çağla Şıkel İstanbul'dan İzmir'e geldi ama iki küçük aşkını uzaklarda bıraktı.
Ya sorma, zaten bu gece dönemiyoruz. Ben normalde gerçekten dönemeyeceğim işleri hiç kabul etmiyorum.
Evlat hasretinden daha bir gün olmadan yakınmaya başlamıştı bile.
Kuzey'i bugün hiç göremedim. Sabahtan ama çok erken okula gitti. Ee, Uzay'la birlikteydim. Ee, yarın inşallah kavuşacağız.
Fashion Week'te en çok konuşulan isimlerden biri de Ayşe Hatun Önal olmuş çünkü podyumda yürümeyi unuttuğunu söylemişti.
Bana verilen e, topuklu e, bayağı yüksek ve bir, bir, bir teki şeydi, biraz problemliydi. Gerçekten yürüyemedim. O yüzden yürüyüşümü de tamamlayamadım. Erken dönmek zorunda kaldım.
Mankenlikten şarkıcılığa geçiş yapan Ayşe Hatun Önal'ın uzun zamandır sesi soluğu da çıkmıyordu doğrusu. Bakalım yeni albüm ne zaman geliyormuş?
Nisan sonu. Düşünüyorum bakalım bir aksilik olmazsa eğer.
Diyorsun ki sen ve ben olur muyuz? Diyorsun ki sen ve ben uyar mıyız?
Uğurkan Erez bu kez bizi ev sahibi olarak değil, davetli olarak karşıladı defilede.
yirmi dokuz senelik meslek hayatımda ilk defa benim koreografisini yapmadığım bir defileye geliyorum.
Wilma Elles'in projede yer almasından da pek memnundu ünlü modacı.
Vilma da demin gördüm. Bilmiyordum bunu. Vilma'yı ki çok severim. Çok sevindim.
O gece podyuma çıkacak en önemli isimlerden biri Türkiye'nin Carolin'i Wilma Elles'ti.
Bir tane çok güzel elbise giyineceğim. Bir tane kırmızı elbise satışa girecek ve inşallah e, çok güzel um, sonuç oluyor. Çünkü lösemi hastaları için.